Sevgili seyirciler, Karavan Fuarı Eurasia'da Asil Karavan'ın standını ziyaret ederek üretimini yaptığı karavanların özelliklerini kendilerinden öğrendik. İzliyoruz.
Evet sevgili izleyenlerimiz, fuardaki izlenimler Asil Karavan'ın standıyla devam ediyor. Asil Karavan'ın sahibi Sayın Mehmet Garip'le beraberiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Mehmet Bey, Asil Karavan'ın yeri nerede? Hizmetleriniz nelerdir?
Asil Karavan Manisa ili Turgutlu ilçesinde aylık olarak da yirmi beş ile otuz adet bir karavan üretimine sahibiz. Şu anda sadece üç yetmiş beş monoblok zeminde dahil olmak üzere tek parça olan karavanımızla yolcu üç yetmiş beş modelimizle yollardayız. Nasip olursa Ekim'in Ekim ayının ortasında Atak dört yirmi beş modelimizle inşallah yollarda olacağız. İnşallah ürünlerimizi zaten internet ortamında, sanal ortamda ve fabrikamızda inceleyebilirler.
Web adresinizi de alalım bu arada o zaman.
Web adresimiz asilkaravan nokta com. Instagram adresimiz de asilkaravan alt tire olarak geçmekte.
Asil Karavan neden tercih edilsin Mehmet Bey?
Karavanda en başta e, ilk oluşabilecek sorun karavanın su almasıdır. Ve biz de bu olayı kökten bir çözüm yolu bularak zemin de dahil olmak üzere tamamen fiberden, fiberglass'tan monoblok bir karavan ürettik. Sonrasında içerisinde alüminyum folyolu yanmaz bir yalıtım malzemesi kullandık. Ve içerisinde boyalı profil karkas ile alko, frenli dingil, şasemiz ve dingilimizle hizmet vermekteyiz. Bu anlamda karavanımızda şikayet olabilecek, sonrasında servis ihtiyacı olabilecek bir şey bırakmadık. İçerisinde doğramalarımız komple on üç on beş milim aralığında kavak kontraplak ve onlar da yıllarca sudan etkilenmeyecek ve şişme, bozulma yapmayacak bir ürün. Yani görmüş olduğunuz karavanda içerisinde kullanmış olduğumuz elektrik tesisatı dahi yanmaz marin kablodur. Yanmaz ve yat hidroforu kullanıyoruz. Dakikada on bir buçuk litreye kadar da su basıyor. Onun haricinde şık dizayn ile piyasadayız. Ve özellikle de yani şu katılmış olduğumuz süreçte Eylül ve Ekim ayında gerçekleşen iki fuarda, İstanbul Fuarı'nda e, fiyat performans ürünü olarak e, Asil Karavan'ın ürünlerinin tercih edildiğini gözlemledik. Ve bizi ziyaret eden, ürünümüzü tercih eden, siparişleriyle bize güvenen müşterilerimize şimdiden e, teşekkür ediyoruz.
Gerçekten fiyat politikanız da çok uygun. Ne gibi kolaylık sağlıyorsunuz?
Ödeme kolaylıkları olarak Asil Karavan müşterilerine özel yetmiş bin lira e, sıfır faizli kredi imkanlarımız var. Kuveyt Türk'le anlaşmalı ve Türkiye'nin tüm Kuveyt Türk şubelerinde geçerli. iki ay ödemesiz, üçüncü aydan itibaren taksitleri başlamak üzere yedi eşit taksitle ödeyebiliyorlar. Onun haricinde elimizden geldiğince e, kredi kartların konusunda da taksit konusunda da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Karavan severleri bekleriz inşallah.
Başarılarınızın devamı diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Asil Karavan'ın sahibi Sayın Mehmet Garip'i dinlediniz. Karavan hakkında önemli konular anlattı. Vizyon devam ediyor.